Arkadaşlar günaydın. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ekmek kızartacağız. Bayat ekmek. Bu ekmeğin böreğini de yapabilirsiniz. Fırında da yapabilirsiniz ama biz kızartacağız. Şöyle 3 adet yumurtamız var. Çırpalım. Ekmeklerimizi de şu şekilde dildik. Bunun içine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve pul biber, baharatlar isteğe göre konulabilir. Şöyle bir çay bardağından, bir su bardağından biraz eksik yoğurt. Şöyle bir çorba kaşığı kadar da unumuz var. Bunları güzelce bir çırpalım. Bir tutam da maydanoz kattık. Dolapta kıyılık vardı hazır. Şöyle ekmeklerimizi de dildik. Bir tane ekmeğimiz vardı. Dilimledik güzelce. Şimdi tavamızın altını yakıyoruz. Yağ koyuyoruz biraz. Bir su bardağına yakın yağ koyuyoruz. Yeterli olmazsa sonra ilave edebilirsiniz. Şimdi tavamız kızsın. Şu şekilde ekmeklerimizi tavamıza aldık. Şöyle kızartıyoruz. Ekmeklerimiz hazırdır arkadaşlar. Denemenizi isterim. Harika bir tadı oluyor. Çıtır çıtır soğumadan hadi buyurun. Afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı günler.